Bitti. Şimdi arkadaşlar ben bir sigara daha yakıyorum ve tütünüm de bitti, onu da doldurayım. Şimdi bunu tabii ben kendim yaptım. Bu at, tahta at. Tahta at yapacağım. Tahta at bu at. Çocuklar benim sevdiğim insanlar, benim grubumda benim takip eden yani insanlar benden dediler ki hocam o filme devam et. Şimdi filmin aktörlerinden Selma Işman da yanımda oturuyor. O da bana hep darılmış. İşte yeniden çağırttım ben de bunun üzerine. Şimdi onun çekimlerini yaptık bugün. Burada ikinci sahneler için geldi. Ama o konunun dışında ben şimdi neyi hazırladım onu göstereceğim. Şimdi ben şimdi bu, bu tahta at olacak. Bu kuyruğu, bunlar ayakları. Bunlar da boynu, başı işte. Dur. Kamerayı da açalım. Şu kamera. Şimdi yani oynatacağız. Hareket veriyorum. Hareket. Kamerayı da açtık. Şimdi. Şimdi bu taht. Oy, ayı gibi bir şu kameraya bak. Heh, tamam. Kamerayı da açtım. Şimdi tabi böyle korkulu böyle gacır gucur bir tahta at olacak yani bu. Tahta atın ayaklarına tekerlek bağlayacağım buraya. Tekerlek bağlayacağım. Tahta tekerlek tekerlek buradan buraya bağlayacağım. Onu da bağlarım şimdi, göstereceğim. İlk başta bakalım başını bir oynatsın tahta at. Bak. Eğilecek böyle, hani gidiyor ya bu böyle. Emme basma tulumba gibi. Tak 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 giderken bu ayaklar, bu ayaklar da oynayacak. Onlara da bir ayar çektik bakalım. dört numarada ne var? dört numarada mıydı onların ayak? Şimdi onlarınkini de göstereceğim. Hemen keseceğim video. Çünkü bu yayınlar uzun sürüyor biraz da. O yüzden. Bak, bak, bak. Aa, yok yok bu değil. Hani bu da pozisyon mu değil? Muydu? Evet bak. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte böyle. Bu arada ben sigarayı çok içiyorum ama bu sigarayı deliyorum kenarlarından iğneyle. Bakın şöyle. Bunu deliyorum, filtreyi deliyorum. Tütün bu. Böyle deliyorum. Bunu deldiğin zaman az oksijen almıyorsun. Çok oksijen alıyorsun ve zehirsiz. Şimdi mesele bu. Kuyruğu da oynatırız. Kuyruğu da her tarafını kurmuşum yani. Göstereyim mi onu da şimdi? Bakayım. Kuyruk.
Dur lan. dört, üç, iki değil mi kuyruk? Dur bakayım. Kuyruk kısmına gelelim. Bak. O da, o da böyle böyle olacak. Şimdi bu tahta yapacağım. Atın her tarafını tahta. Buraya da bir göz istersek takarız. Takalım mı? Göz takalım mı? Takalım. Hadi bay bay. Ya, ya işte böyle.